Hadi çalış artık. Of ya, bu bilgisayar da iyice bozuldu. Vallahi çok sıkıldım. Artık bunu değiştirmenin vakti geldi. Aslında bugün birazcık para biriktirip değiştirsem çok güzel olur. Çünkü akşam Roblox oynayacağım. Mesela şundan ya da bundan ya da şu mavi çift ekranlı, hatta 3 ekranlılardan alsam. Ya çok güzel. Altından bilgisayar yapmışlar bildiğiniz. Şu kitapta bilgisayar parçaları falan yazıyordu. Birazcık bakayım da öğreneyim. Hackerlık ders 1 mi? Nasıl yani? Hackerlık kitabı almışım. Oğlum ben bunu bir de set olarak aldım. Bir sürü de para verdim ya. O zaman benim hackerlık konusunda ustalaşmam gerekiyor. Şu çocuğun bilgisayarına bir hacklemeyi deneyeyim bakayım. Kankacığım ufak bir şey deneyeceğim müsaadenle. Oha, vallahi da hackledim. Ama bu çocuğun bilgisayarı kötüymüş ya. Aynı benimki gibi. Tabi hacklerim kanka, değiştirmen lazım. Bu arada daha güçlü bilgisayarlar kullananlar da var. Asıl bunları hacklemem lazım. Ne kadar güçlü bir bilgisayar hacklersem o kadar çok para kazanırım. Yani ben de iyi bir bilgisayar alabilirim artık. Şu aldığım seti kullanarak hackerlığı öğreneyim bari. Hadi o zaman artık videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bu arada bir tane hediyemiz gelmiş. Hemen açalım bakalım. Oho, yeni bir pet geliyor. Ve artık bir tane tilkimiz var. Umarım bu tilki bana yardımcı olur. Hemen takalım şöyle. Tamamdır. Şu hackerlı kitaplarıma bir bakayım. 526 sayfa okumuşum. O yüzden şu anda kolay bölümün en son serisindeyim. Bunu 750 yapınca orta zorluktaki hacker kitaplarını okumaya başlayacağım. 750 sayfa bitti bile. Şimdi orta zorluktaki kitaba geçtik. Buradan da okuyalım. IQ'muzu iyice yükseltmemiz gerekiyor. Hackerlık hiç de kolay iş değil yani. Şu anda 1100 falan oldu işte. Ama 2000'e kadar yolu var. Diğer kitaba geçmek için 2000 IQ olmam gerekiyor. Hadi Nurefix, hızlı hızlı oku şu kitapları.
A few moments later.
Şu sayfayı da okuyayım. Tamamdır. Şimdi hackerlık yapmaya hazırım. Kanki yine ben bir şey deneyeceğim ya. Oha, vallahi da kazandım. Bu benim bilgisayarımdan daha iyi bir bilgisayardı. Ve kitaplardan bir sürü şey öğrenmişim. IQ'm da 3500 olduğuna göre hemen kitabımı değiştireyim o zaman. Tamamdır, artık saniyede artı 11 IQ kazanıyorum. Tabii tilkim de birazcık yardım ediyor. O yüzden de 22 oldu. Bu arada yeni bir tane daha hediyem gelmiş, gördünüz mü? Hadi hemen bakalım ne gelmiş.
Oo, 250 IQ verdi. Gayet güzel gidiyoruz. Tahmin ettiğimden daha da hızlı kasılmaya başladım. Yazma hızımı da arttırdım. Şimdi geliyorum sizi yenmeye. Artık öğretmene geçtim. Bakalım yenebilecek miyim? Hızlı hızlı basmam lazım hemen. Allah hocam, bir dakika hocam, sakin olun ama siz birazcık sinirlendiniz galiba. Nasıl olur ya? O hoca beni hackledi, gördünüz mü? Benim daha çok kasılıp bu hocayı hacklemem gerekiyor. Ayrıca da paraya ihtiyacım var ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. Şuradan yazma hızımı birazcık arttırayım bari.
2 hours later.
Bu sefer benden hızlı yazamayacak. Vallahi 5K yazma hızı yaptım. Görelim bakalım şimdi kim kimi hackliyormuş. Hadi bakalım başlıyoruz. Tıklıyorum. Hızlı hızlı yaz Nurefix, hadi daha hızlı yazmam lazım. Tamam. Vallahi da hackledim. Öğretmeni hackledim, gördünüz mü? Ayrıca da öğretmeni hacklediğim için 5 tane win verdi. Toplamda 110 tane winim var. O zaman ben bunu 125'e tamamlayıp büyük yumurtadan açabilirim. Hadi hocam siz de beni uğraştırmayın ya. Hackliyorum işte her şekilde. Evet, artık 125 tane winim var. Hemen şu büyük yumurtadan açalım. Bakalım ne çıkacak. Umarım iyi bir şey çıkar. Bul mu? Oğlum boğa çıktı. Hızlıca takalım o zaman. Tamamdır, taktım bunu da. Artık gücüm daha da hızlı artacak. IQ'm de yükselecek, yazma hızım da yükselecek. Kitap serisini de tamamlamama çok az kaldı zaten. Bir tanesinden artı 59 alıyorum. Baksanıza bir anda yükselmeye başladım. O zaman şunu bir hemen hızlıca 10K yapalım. Biraz da yazma hızını mı yükseltsem ya? Şu kodu da yazayım hızlıca. Tamamdır. 15K yazma hızı yaptım arkadaşlar. Artık bence mafyayı yenmeye hazırım. Hadi bakalım mafya, senin bilgisayarını hacklemeye geldi. Adamın beni hacklemesi saniye sürmedi. O neydi öyle, gördünüz mü? Benim çok hızlı bir şekilde kasılmam lazım ya. Bir tane daha pet hediyesi geldi. Bunu takalım da daha da hızlı kasılalım bari. O zaman ben şu yeni bilgisayarlar üzerinde birazcık daha çalışayım. Yani şu anda şu çift monitörlü bilgisayardayım ama 3 monitörlüleri öğrenmem gerekiyor. Şöyle yazma hızımızı çoğaltalım. Ayrıca yeni yeni kodlar da öğreniyorum buradan. Şöyle yazayım hızlıca.
2,000 years later.
Oğlum bu bilgisayar da bayağı zormuş ha. Ama öğrendim artık bir şeyler. Tamamdır, 60K yaptık yazma hızımızı. Şimdi gidip deneyelim bakalım. Bu sefer mafyayı yenebilecek miyim? 70K gücüm var sonuçta. Allah abi, bir dakika mafya abi. Abi.
Ama mafya abi böyle olmaz ki ya. Beni iki seferdir yenip duruyor. Vallahi psikoloji bozuldu. Bilgisayarımda ne var ne yok her şeyi çaldı. O zaman ben şu IQ'mu da birazcık yükselteyim ya. Zaten bu kitabı bitirdikten sonra Master serisine geçiyorum. Yani en zor kitap. Orada var ya öğrenmeyeceğim hiçbir şey yoktur. Onu da okuduktan sonra bu mafyayı kesin yeneceğim kesin. Şu sayfayı da okuyayım. Heh, tamamdır. Oh be, bitti sonunda. Vallahi çok yorulmuştum. Gel bakalım şimdi mafya babası. Göreceğiz seni. Bu sefer kesin yenmem lazım arkadaşlar. Aha, başa baş gidiyoruz sanki ama ben öndeyim gibi. Hadi daha hızlı tıkla Nurefix, yenebilirsin bunu. Mafya babası. Oğlum bir dakika sonradan arttırdı gücünü. Ne oluyor? Ana vallahi gitti. Ya of ya, yine yenildim. Ne kadar zormuş mafya babasının bilgisayarını hacklemek. O kadar da çalıştım ya. Nasıl hala yenemiyorum anlamadım. Ama şimdi master kitapları geldi. Bu kitapları okuduktan sonra beni kesin yenemeyecek kesin.
A few moments later.
Vallahi okumaktan gözlerim yoruldu artık. Toplamda 100K gücüm var. Hadi bu sefer de yenle görelim. Vallahi çok çalışıp da geldim. Bu sefer kesin ekleyeceğim seni, görürsün. Hadi daha hızlı tıklıyorum. Aha, vallahi da yeniyorum, çok az kaldı. Hackledim. Hackledim be, işte bu kadar. Ama ben sana demiştim ekleyeceğim demiştim. Şimdi son bir tane kaldı ama bu adamı hacklemek var ya hiç kolay olmayacak. Kanka şöyle bir bakayım. Oğlum itekledi bir de ya. Vallahi bu adamı çok zor ekleyeceğim gibi görünüyor. O yüzden artık onu da bir sonraki videoya bırakalım bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.